Elimize kalem alacağız. Memleket için ve cumhuriyet için eleştireceğiz. Atatürk en yakın arkadaşlarını, en yakın arkadaşları Atatürk'ü zamanında eleştirdi. Bunu daha çok yapacağız. Az eleştirirse daha çok yapacağız. Demokrasi bize kendimizden başka kimseye muhtaç olmama şansı veriyor. Bak, demokrasinin en büyük şansı odur. Ben bir maaşım olur ve kimseye muhtaç olmam. Ama demokrasiyi kullanan, para yiyen, hırsızlık yapan herkese eleştirme şansım olur. Hepimiz bu şansı kullanacağız. CHP'yi eleştiremiyorsun. Uğur abimize, ya Uğur abi sen orada televizyonculuk yaparken bir 50 milyon dolar götürdü, bari onu söyle bile diyemiyorsun. Ya da orada karanlık trafikte kimler var daha biliyorsun. Ona mı baktım ben gittim gazetecilik yapacaktım. Lan gazeteci uyanık olacak biraz. Başında patron kim var bilecek. Bu suyun kaynağı nedir bunu bileceğiz Serkan. Şimdi ona laf edemiyorsun, buna laf edemiyorsun. Kimse de üstüne almıyor. Mesela 3 aydır 4 aydır Sedat Peker videolar yayınlıyor. Daha Saray ve Tayyip abi hiçbir şey üstüne almış değil.